Merhaba çocuklar, ben Burcu Hocanız. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz sizlerle birlikte? Yine kesirler konusuyla devam ediyoruz ve tam sayılı ve bileşik kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi işleyeceğiz. Şimdi biliyorsunuz bundan önceki videolarda sırayla önce birim kesirleri gösterdik, sonra basit kesirleri gösterdik sayı doğrusunda ve ben sizlere bugün de tam sayılı ve bileşik kesirleri sayı doğrusunda göstereceğim. Peki isterseniz yine bir başlık üzerine konuşma yapalım sizlerle. Şu anda başlığımızda sayı doğrusunda bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarını görüyorsunuz. Neden? Bileşik kesirler, hatırlayın, en küçük bileşik kesir kaçtı? bir demiştik. Eşit lafını asla unutmayacaktık. Peki payı paydasına eşit olan demek zaten bir bütün demek değil miydi? İşte o yüzden çocuklar en küçük bileşik kesir birdir ve tam sayılı ve bileşik kesirler artık bir ve birden sonraki sayılar arasında yerlerini alacak. O zaman biz de yerlerimizi aldık ve dersimize başlıyoruz. Şimdi <clears throat> evet, başlığımızı okuduk. Tam sayılı ve bileşik kesirleri sayı doğrusunda gösterme. Sorularla başlayacağız. Şimdi ben sayı doğrusunda göstermeden önce bizlere gerekli olan küçük bir bilgiyi vermekle başlayacağım. Hem soru hem de bilgi olarak düşünebilirsiniz. O da birinci soruda yazıyor. Aşağıdaki kesirlerin hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu yazınız. Bakın bunlar benim sayı doğrusunu gösterirken işime yarayacak bilgiler. Şimdi A şıkkıyla bir tanışalım. üç tam yedi bölü on. Bakın siz bunu okurken bile ne diyorsunuz? üç tam yedi bölü on. Yani üç tamı devirmiş gidiyor. yedi bölü on yol almış, ne yapıyor? Gidiyor. Hatta on parçanın da yedini daha gitmiş anlamı taşıyor. Peki o zaman siz böyle bir yorum yaparsanız üç tam yedi bölü on üçü geçtiğine göre artık kime doğru gidiyor demektir? dörde. Demek ki bu tam sayılı kesir hangi doğal sayılar arasında? üç ile dört arasında çocuklar. Bunlar önemli. Peki B şıkkını sizler ekran başında söyleyin bakalım. on tam bir bölü üç hangi doğal sayılar arasında? Harika. on ile on bir arasında. Adı üstünde bu da on tam olduğu için ne demek? onu geçmiş on bire doğru gidiyor. Peki C şıkkına gelelim. bir tam yedi bölü dokuz. Bu da bir ile iki arasındadır. D şıkkını siz söylüyorsunuz. altı tam iki bölü beş söyleyin. Harika. altı ile yedi arasında çocuklar. Bunları bence anladınız. Çünkü bunları da kullanacağız ona göre. Hadi hemen vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim.
Evet. Aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz. Şimdi çocuklar biliyorsunuz ilkokulda daha farklı e, bir yol öğrendiniz. E, biliyorum haklısınız da. Fakat onun daha pratik olan şeklini şimdi sizlere göstereceğim. Çünkü bundan sonraki öğrenim hayatınızda daha çok bunları kullanacağınız için. Şimdi eğer size tam sayılı bir kesir verilmişse buradaki tam kısmını önce yorumluyorsunuz. Bu sayı hangi doğal sayılar arasındaydı? dört ile beş. Ben hemen dördümü ve beşimi yazıyorum. Tamam. İkincisi şu. Payda parça sayısını veriyordu. Ben dört ile beşin arasını üç parçaya ayıracağım. Payı da kaçıncı parçayı alacağımı gösteriyordu. Hatta şöyle bir, iki, üç diye sayıyorduk. Ben birinci parçayı alacağım. İşte burası dört tam bir bölü üç olur çocuklar. Bu kadar basit ve bu şekilde yapmanız gayet yeterli. Peki diğer örneğimize girelim. bir tam üç bölü yedi. Bu da bir tam olduğuna göre bir ile iki arasında mı? Aynen öyle. Peki payda da yedi var. Ben bu aralığı yedi parçaya ayıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hatta tekrar sayabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parçam doğru. Kaçıncıyı alacağım? Üçüncüyü. bir, iki, üç. İşte burası bir tam üç bölü yedi oldu. Tamam. Hadi diğer örneğe geçelim. iki tam iki bölü dokuz. Şimdi söyleyin bakalım. Burada yine böyle soru cevap yapalım birlikte. Ben soracağım, siz cevaplayacaksınız. Şimdi iki tam iki bölü dokuz hangi doğal sayılar arasında? Çok güzel. iki ile üç arasında. Diğer sorum geliyor. Ben iki ile üç arasını kaç parçaya ayıracağım? Harika. dokuz diyenler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İsterseniz tekrar sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Peki diğer sorum. Kaçıncı parçayı alacağım? Payında iki olduğu için ikinci parça, harika. bir, iki. İşte burası iki tam iki bölü dokuz olur çocuklar. Diğer örneğimize geçelim. sekiz tam dört bölü beş. sekiz ile dokuz arasındadır. Payda da beş var. beş parçaya ayıracağım. bir, iki, üç, dört, beş. Payında dört var. Dördüncüyü alacağım. bir, iki, üç, dört. İşte bu kadar.
Allah aşkına kolay değil mi ya? Bence çok fazla kolay. Yani burada ekstra öğrendiğiniz ne var? Kurban olayım bana söyleyin. Sadece tam kısımları. Ben size tam kısımlarında bir önceki örnekte hangi doğal sayılar arasında olduğunu işte bu yüzden anlatmadım mı? Anlattım. E gerisi de zaten payda parça sayısıydı. Payda, payda diyorum, payı da e, kaçıncı parçayı alacağımızı gösteriyordu. İşte tam sayılı kesirler bu şekilde sayı doğrusunda gösteriliyor. Peki hemen bir bulutla yine karşınızda BAP Hoca. Ne yazıyor okuyalım. Bileşik kesirleri sayı doğrusunda göstereceğimiz zaman tam sayılı kesire çevirmek kolaylık sağlar. Şimdi evet böyle görmemiştiniz ilkokulda biliyorum. Fakat bundan sonra artık bu şekilde yapabilmeniz doğru olduğu için sizlere bu yolu anlatıyorum. Peki burada görüyorsunuz yirmi üç bölü altı. Bu ne? Bileşik kesir. Ben bunu tam sayılı kesire çevirmeyi biliyor muyum? Evet, bölme işlemi yapıyorduk. yirmi üçte altı, dört kere fazla, üç kere vardır. on sekiz yapar. yirmi üçten on sekizi çıkartırsam beş. Burası neydi? Tam kısımdı. Burası paydaydı, değil mi? Burası da pay oluyordu. Peki üç tam beş bölü altı oldu. Biz yine de ne olur ne olmaz hemen bir sağlama yapalım. Acaba yirmi üç bölü altıyı veriyor mu? Bakalım. altı kere üç on sekiz. beş daha yirmi üç bölü altıyı verdi. Demek ki benim tam sayılı kesire çevirmem doğru. Hadi şimdi bunu sayı doğrusunda gösterelim. Bu hangi doğal sayılar arasında? üç ile dört arasında. Kaç parçaya ayıracağım? Payda da altı yazdığı için altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üst tarafta beş var. Kaçıncıyı alacağım? Beşinciyi. bir, iki, üç, dört, beş. İşte burası üç tam beş bölü altı olur çocuklar. Bu kadar basit bir gösterimi var. Böylece iki kesir çeşidini de göstermiş bulunuyoruz. Tamam mı? Hadi devam edelim. Şimdi diğer e, soruda da kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Bana verdiği iki kesir ne çocuklar? Bileşik kesir. Ben bunları önce neye çevireceğim? Tam sayılı kesire çevireceğim. Hemen on sekizi yediye bölelim. Kaç kere var? iki kere var. on dört. Ne kaldı? dört. Peki bu ne oldu? iki tam dört bölü yedi. Tekrar söylüyorum. Emin olamadığınızda sağlama yapabilirsiniz. Bu da fıstık gibi bir yöntem. yüzde yüz doğru yaptığınızı görebileceksiniz. yedi kere iki on dört, dört daha on sekiz, on sekiz bölü yedi.
Verdi mi çocuklar? Verdi. Demek ki doğru. O zaman artık <clears throat> bunu sayı doğrusunda gösterelim. Bu kesir hangi doğal sayılar arasında? iki ile üç arasında. Kaç parçaya ayıracağım? yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın sayıyorum her defasında. üç, dört, beş, altı, yedi. Neden sayıyorum? Çünkü işimi garantiye almak için. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Kaçıncıyı alacağım? Dördüncü. bir, iki, üç, dört. İşte burası iki tam dört bölü yedi olur. Peki diğer örneğimiz otuz üç bölü dört. Bölelim. Kaç kere var? sekiz kere var. otuz iki. Kaç kaldı? bir. Demek ki sekiz tam bir bölü dört oldu. Benim tam sayılı kesire çevirmiş halim. Peki bu hangi doğal sayılar arasında? sekiz ile dokuz. Kaç parçaya ayıracağım? dört. bir, iki, üç, dört. Kaçıncıyı alacağım? Birinciyi. İşte burası sekiz tam bir bölü dört olur çocuklar. Yani fazla soru ve örnek çözüyorum. İyice pekişmesi için. Şimdi de aşağıda sayı doğrusunda gösterilen kesirleri kutulara yazınız. Yani burada fark ettiniz mi bilmiyorum. İki tane kutu var. Neden? Çünkü bizler bunu direkt tam sayılı kesir olarak söyleyebiliyoruz. Ama ve lakin eğer şıklarda bileşik kesir olarak size soruluyorsa ya dert mi? Değil. Siz tam sayılı kesir olarak yazar, sonra da onu bileşiğe çok rahat çevirirsiniz. Aynen benim yaptığım gibi. Başlayalım. <clears throat> Şimdi kesir kaçla kaç arasında? dokuz ile on arasında. Demek ki bunun tam kısmı bir kere dokuz. dokuzu geçmiş, ona varamamış. Yani dokuzdan büyük, ondan küçük. Peki kaç parça? bir, iki, üç, dört. Hatta durun, dördü yukarı yazalım. Kaç? beş. Bitti, gördünüz mü? Allah'ım ne kadar tatlı ve basit oldu. Sizden tam sayılı isterse bu şekilde yapıyorsunuz. Bileşik kesire çevir derse hiç mühim değil. Yapar çeviririm. dokuz kere beş kırk beş, dört daha kırk dokuz bölü beş. Mis gibi oldu. Hadi diğer örneğe. Kaçla kaç arasında? bir ile iki. Demek ki tam kısmımız kaç olacak çocuklar? bir olacak. Bakın şimdi kaçıncıyı işaretlemişim? İkinciyi. Devam edelim saymaya. ikide kalmıştık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Paydam da sekiz oldu mu? Oldu. Bu ne? Tam sayılı. Çevirelim bileşik kesire. sekiz kere bir, sekiz. iki daha on bölü sekiz. İşte bu kadar. Şimdi bunu sizlerle birlikte yine yapıyorum. Ekran başında ben soruyorum, siz söylüyorsunuz. Peki kesrimizin tam kısmı kaçtır?
Harika. altı. Peki yukarıya kaç yazacağım? Yukarıya diyorum, payı paydası derken böyle karışıyor gibi yukarı aşağı diyelim, tamam mı? Yukarıya kaç yazacağım? Harika, iki diyenler. Çünkü bakın bir, ikinci. Aşağıya kaç yazacağım? üç yazacağım. Harika. üç parça olduğu için. Peki sizlerden bir şey daha. Bunu şimdi bileşik kesire çevirip söyleyin. Değil mi? yirmi bölü üç diyenler doğru. altı kere üç on sekiz, iki daha yirmi bölü üç olur çocuklar. Geldim diğer soruma. dört ile beş arasında olduğu için tam kısmımız dört olacak. Peki kaçıncıya nokta koyduk? bir, iki, üç, dört, beşinci üstte. Devam edelim beşten sonra altı, yedi. Toplam yedi parça. dört tam beş bölü yedi oldu. Hemen bileşik kesire çevirelim. yedi kere dört yirmi sekiz. beş daha otuz üç bölü yedi olur çocuklar. Ve bir dersimizin daha sonuna sizlerle birlikte geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.